Virüs, birisi virüslü elledi orayı. Sen de hemen üstüne elledin. Belki o ihtimal var. Çok düşük bir ihtimal ama daha çok hani tokalaştığında birisinden alabilirsin. Sonra da elini yüzünü başka türlü bulaşmıyor yani. Birçok yeri kendi halkımızın çok kullandığı kendi ünitelerimizin hepsini aşağı yukarı ilaçladık. Arkadaşlarımız bir haftadır yoğun çalışıyorlar. Şu an şunu ifade etmek istiyorum. Toplumun girip çıkmak zorunda olduğu, yani böyle zamanlarda nerelere mecbur olur insanlar? Büyük ihtimalle çok kullanılan kamu kuruluşları, kamu binaları, hastaneler, sağlık ocakları, bu tip yerleri biz ilaçlıyoruz. Bu bilgiyi toplumumuza ulaştıralım. Bize ulaşabilirler. Biz toplumumuzun yoğun kullandığı özel alan olmayan kamusal bütün alanları ilaçlıyoruz, hazırız. Yeterince ekibimiz var. Tabii bütün genel kamu yönetiminin tedbirleri, kapatma kararları sahada uygulanıyor. Bunun için bütün ekiplerimiz ayakta, iş başında. Gelecekte ortaya çıkabilecek, inşallah kısa sürede noktalanır. Hiçbir şey yapmaya gerek kalmaz ama ortaya çıkabilecek sıkıntılarla ilgili de ayakta kalıyoruz, mesaide kalıyoruz. Belediye olarak teyakkuz halinde kalıyoruz. Evimize kapanma gibi bir durumumuz yok bizim belediye olarak. Vatandaşlarımızın evine kapanması doğal ama biz onlara yardım etmek için ayaktayız. Çalışılıyor. Burada da işte kamusal, toplumsal olarak yoğun kullanılan ortak alanlar ilaçlanıyor, sokaklar vesaire. Tabii sokakta da pek insanımız kalmamış durumda. Yüzeyde çok uzun süre bu virüsün yaşamadığı biliniyor. İnsandan insana dokunarak geçebilen bir virüs. Makul çerçevede her yere yetecek şekilde ekiplerimiz hazır. İhtiyaç olan her yeri ilaçlayacağız önümüzdeki süreçte.
Yavaş gel abi, yavaş. Gel abi, gel, gel.
Orada hep şey var,
10 tane telefon verseler bir dünya numara.